Olmak. Hep seninle olayım istiyorum. Ama benim asıl söyleyeceğim bu değil zaten. Benim
Dur dur. Ne zamandan beri benimle olmayı seviyorsun?
en başından beri.
Ama hiç söylemedin.
<laughs> Böyle bir şey söyleyemem ki.
Yok canım. Alara'ya falan öyle söylüyordun ağız dolusu.
Ya Aslı, bak sen böyle yapınca benim sırtımdan ter boşalıyor. Yapma.
Terleme Ateş.
Niye?
Yani bitmiş işin ardından terlemek çok saçma.
Ne bitmesi?
Yani lafın gelişi.
Yürüsün gitsin laf.
Laf bu. <laughs> Nereden geleceği belli olmuyor.
Tamam. Bak biz kelebekle konuşuyorduk orada. Dedim ki. Yani dedik ki. Bir gitmek lazım Aslı'yla da bir konuşmak lazım dedik.
Ha, o mu verdi bu akılları sana?
Ya vermedi, ben dedim.
Ne dedin?
Ben dedim, dedim ki. Bir dedim gidip Aslı'yla bir konuşmak lazım dedim.
Peki konuş.
Konuşuyorum.
Ha. Yani benimle olmayı seviyorsun çünkü kolay falan. Bu mu?
Evet.
Anladım. Peki.
Ee,
Ne?
ne diyorsun?
Sağ ol Ateş, yani ne diyeyim?
Genel olarak ne diyorsun?
Ya Ateş, sen grip ilacı falan mı aldın? Yani kafan bir gel git. Bir aklını topla çünkü bir şey söyleyemiyorsun. Ya da daha kötüsü bir şey söyleyemiyorsun ve ben seni dinledikçe sinirleniyorum. Bir emin ol ne demek istediğinden. Ondan sonra gel tekrar konuşalım. Tabii ben burada olursam.
O zaman ben şeyse şey yapayım.
Ben gidiyorum ya, ne yaparsan yap.
Hah, onu diyecektim işte. Tam oraya gelecektim ben de.
Şimdi bağırarak yardım isteyeceğim ya. Deme bir şey. Ben gidiyorum. Aylardır burada burun burunayken bir şey demedim. Bundan sonra hiç deme.
Ya Aslı.
Ne?
Sen iki gün sonra gidiyordun değil mi?
Evet Ateş, evet.
Tamam. Ben yarın şey yapacağım sana. Dur, tamam. Çöp mü bu? Tamam. Sen git.